Anne. Annem. Annem. Kartal. Kartal. Kartal!
Buradan. Buradan gel. Gel, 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 gel. Gel şurada. Gel. Bu tarafta, bu tarafta. Ne işin var senin burada?
Azize ne yapıyorsun sen?
Kan.
Yürü gidiyoruz.
Kartal sende.
Ne Kartal Azize, saçmalama yürü.
O da gelecek.
Her şeyi biliyorum komiser. Tanışıklığınızı, Azize hayatımıza girdiğinde niye etrafımıza dolandığını.
Öğrendin mi insanların hayatlarını nasıl mahvettiğinizi? Hı? Ama daha fazlasına izin vermeyeceğim.
Sen niye mecbur bıraktın Azize'yi Barbaros'a?
Barbaros'la işim yok benim.
İnanıyor musun?
Seninle konuşuyorum ben, seninle.
Yeter. Gitmemiz lazım artık hadi.
Kartal! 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 Annem yaşıyor lan! Annem yaşıyor! Annem yaşıyor lan!
Sen git.
Kartal.
Ben bir şekilde yetişirim.
Sen gelmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Azize hadi yürü.
Bırakmam.
Azize öldürteceksin kendini, yürü.
O beni bırakmadı, ben de bırakmam.
Kartal!
Buradayım. Demek öğrendin.
Sen kimsin lan, annemi benden saklıyorsun? <laughs> Ben yıllarca annem benim yüzümden öldü diye geberdim lan! Geberdim lan!
Annemin ölüm emri masanın kararıydı. Ben engel olmaya çalıştım.
Babamın isteklerine boyun eğdim yıllarca. Yaptığı pis işlere. Ancak öyle ikna ettim. Annemi sakladım. Kimse yaşadığını bilmemeliydi.
Her gece lan. Her gece. Her gece sesini duydum. Her gece sesiyle uyandım. Bunu bana nasıl söylemezsin? Neden saklarsın? Neden?
Çünkü annem istemedi öğrenmeni. Oğullarını korumaya çalıştı. Başlarına bir şey gelmesine engel olmaya çalıştı. Gerçekler ortaya çıkmasın diye. Bir delilik yapmandan korktu. Başkomiserin gerçek katilini söylemenden korktu.
Güvenmiyorum lan sana. Sana güvenmiyorum. Baksana katilimi koruyorsun. Ver onu geberteyim.
Ona bir zarar vermeyeceksin. O kıza yapmaya çalıştıklarını biliyorum. Önce yüzleşmemiz gereken bir günahımız var. Oraya gidiyorum. Sonra geleceğim. Merak etme. Asıl o zaman hesaplaşacağız. Balkan Alpan.
Kartal. Dur. Kartal dur. Annem lan! Annem lan! Ben yıllarca annem benim yüzümden öldü diye geberdim lan! Annem lan! Annem lan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.